Merhaba, Osmanbey Sürücü Kursu Trafik ve Çevre Bilgisi dersinde bugünkü konumuz kavşaklarda ilk geçiş hakkı kuralı arkadaşlar. Kavşaklara yaklaşan sürücüler yavaşlamak, dikkatli olmak, geçiş hakkı olan araçların önce geçmesine imkan vermek zorundadırlar. Kavşaklara yaklaşan sürücüler arkadaşlar, görevli kişilerin verecekleri talimatlara uymak, trafik ışıklı işaret cihazlarına uymak, trafik işaret levhalarına uymak, yol ve yer işaretlerine uymak zorundadırlar arkadaşlar. Kavşaklarda trafik zabıtası, ışıklı işaret cihazı ve trafik işaret levhası bulunmayan kontrolsüz kavşaklarda bütün sürücüler geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlara, tali yoldan ana yola çıkan sürücüler ana yoldan gelen araçlara, doğru geçmekte olan tramvaylara ve bu yoldan geçen araçlara, bölünmüş yola çıkan sürücüler bu yoldan gelen araçlara, döner kavşağa gelen sürücüler döner kavşak içindeki araçlara, bir iz veya mülkten karayoluna çıkan sürücüler karayolundan gelen araçlara, dönüş yapan sürücüler doğru geçmekte olan araçlara ilk geçiş hakkını vermek zorundadır arkadaşlar. Bütün sürücüler geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlara, tali yoldan ana yola çıkan sürücüler ana yoldan gelen araçlara, doğru geçmekte olan tramvaylara ve tramvay yolundan geçen araçlara, bölünmüş yola çıkan sürücüler bu yoldan gelen araçlara, döner kavşağa gelen sürücüler döner kavşak içindeki araçlara, bir iz veya mülkten karayoluna çıkan sürücüler karayolundan gelen araçlara, dönüş yapan sürücüler doğru geçmekte olan araçlara ilk geçiş hakkını vermek zorundadır arkadaşlar. Bu kavşak kuralına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kavşaklarda ilk geçiş hakkı dediğimizde tali yoldan gelen araç sürücüleri ana yoldaki araçlara ilk geçiş hakkını verirler. Burada görüyoruz, ters üçgen levhamız var. Tali yolu belirliyor. Mavi araç kırmızı araca yol vermesi gerekiyor arkadaşlar. Yine burada görüyoruz. Ters üçgen levhamız var. İki nolu araç bir nolu aracı yolu vermesi gerekiyor arkadaşlar. Yine az önce söylediğimiz gibi bir kavşakta tramvay yolu varsa ve tramvay yolunda tramvay varsa önce tramvay geçer, sonra tramvay yolundaki araç geçer, sonra diğer araç sürücüsü geçer arkadaşlar.
Yine kavşaklara geldiğimizde bölünmüş karayoluna çıkan araçlar bölünmüş yoldaki araçlara yolu verir. Burada beyaz ve kırmızı aracı görüyorsunuz. Kırmızı aracın yolu alması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada kırmızı araçta mor araca baktığımızda, yani kamyonete baktığımızda kamyonetin yolu kullanması gerekiyor. Bir iz veya mülkten çıkan araçlar karayolundaki araçlara yol vermesi gerekiyor. Burada bir benzin istasyonundan çıkan iki nolu araç karayolundan gelen bir nolu araca yolu vermesi gerekiyor. Burada ise arkadaşlar evimizin bahçesinden karayoluna çıkarken karayolundan gelen araca yolu vermemiz gerekiyor. Ada döner kavşak dışındaki sürücüler döner kavşak içindeki araçlara yolu vermesi gerekiyor. Burada görüyoruz döner kavşak içerisinde bir araç var. Diğer aracın buna yol vermesi gerekiyor. Burada olduğu gibi otomobil ada içerisinde olan döner kavşak içerisindeki e, kamyonete yolu vermesi gerekiyor arkadaşlar. Kavşaklarda ilk geçiş hakkında kavşak kolları eşit ise arkadaşlar, yani bütün kollar bölünmüş veya bütün kollarda hiçbir şey yoksa, motorsuz araç sürücüleri motorlu araçlara, traktör ve iş makineleri diğer motorlu araçlara, motorlu araçlardan soldaki sağdan gelen araçlara, kavşağa gelen sürücüler kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermek zorundadır arkadaşlar. Ayrıca ışıklı trafik işaretleri izin verse bile trafik akımı kendisini kavşak içinde durmaya zorlayacak veya diğer doğrultudaki trafiğin geçişini engel olacak ise sürücünün kavşağa girmemesi gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat etmeliyiz. Sınavda karşımıza çıkabilecek bir konudur. Size yeşil ışık yandığında gideceğiniz yöndeki trafik kapalı ise ne yaparsınız diye sorar. Cevabı baktığında kavşağa girilmez cevabını işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi motorsuz taşıt sürücüleri motorlu araca yolu vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bir at arabası diğer motorlu araca yolu vermesi gerekiyor. L T T yani lastik tekerlekli traktör ve iş makinesi sürücüleri diğer motorlu araçlara ilk geçiş hakkını vermek zorundadır arkadaşlar. İki nolu traktör sürücüsü bir nolu araç sürücüsüne yolu vermesi gerekiyor.
Motorlu araçlardan soldaki sağdan gelen araca ilk geçiş hakkını vermelidir arkadaşlar. Örneğin buradaki olduğu gibi otomobille motosiklet bir kavşakta karşılaşmış. Biz otomobil sürücüsüysek arkadaşlar sağ tarafımıza bakıyoruz. Orada motosikleti görüyoruz. O araca yolu vermek zorundayız. Bir nolu şekilde baktığımızda arkadaşlar beyaz araçta ise biz sağ tarafımıza baktığımızda yeşil aracı görüyoruz. Sağ taraftaki araçta kendi sağına baktığı zaman kırmızı aracı görüyor. Burada ilk önce kırmızı araç geçer, sonra yeşil araç, sonra beyaz araç geçiş yapar arkadaşlar. Dönüş yapan sürücüler kurallara uygun, uygun olarak karşıya geçen yayalara yolu verir. Şekilde görmüş olduğunuz gibi sağa dönüş yapan otomobil sürücüsü karşıdan karşıya geçen yayaya yolu vermek zorundadır. Dönüş yapan sürücüler varsa bisiklet yolundaki bisikletlere yolu vermesi gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi kavşak içerisinde bir bisiklet yolu yapılmış. Sağa dönüş yapan araç sürücüsü bisikletliye yolu vermesi gerekiyor arkadaşlar. Dönüş yapan sürücüler doğru geçmekte olan araçlara yolu vermesi gerekiyor arkadaşlar. Burada dönüş yapan sürücü doğru geçmekte olan araçlara yol verir. Örneğin beyaz araç sola dönüş yapacak olursa sağındaki ve karşısındaki araca yolu vermesi gerekiyor arkadaşlar. Buradaki soruya baktığımızda şekle göre bisiklet sürücüsü ne yapmalıdır diye soru, soruyor. Otomobilin geçmesini beklemeli, geçiş hakkını kendi kullanmalı, hızını arttırmalı, otomobil sürücüsünün ikazını beklemelidir. Burada bir kavşakta bisiklet yolu var ise bisikletlere yol veriyoruz dedik. Ancak burada bir bisiklet yolu olmadığı için bu bisiklet sürücüsü arkadaşlar motorsuz taşıt sınıfına giriyor ve motorlu taşıta yolu vermesi gerekiyor. Diğer soruda baktığımızda bir traktörle bir otomobil karşılaşmış. Şekildeki bir numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır diye soruyor. Bir numaralı araç traktör olduğu için ne yapacak? İş makinesi ve traktörler diğer motorlu araçlara yolu vermesi gerekir demiştik. Burada iki nolu araca yolu vermesi gerekiyor.
Şekildeki karşılaşmada hangi araç öncelikle geçiş hakkını kullanmalıdır arkadaşlar? Buradaki durumda ne var? Traktörle iş makinesi var. Bunlar ne yapması gerekiyor? Motorlu araçlara yolu verecek. At arabası var. At arabası bütün motorlu araçlara yolu vermesi gerekiyor. Ve at arabası sola dönüş yapıyor. Burada ilk önce otobüs geçiş yapacak arkadaşlar. Sonra diğer iki motorlu araç geçiş yapacak. Şekildeki kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi at arabası var. Motorsuz olduğu için en son geçmek durumundadır. Motosiklet var. Sola dönüş yaptığı için sağındaki ve karşısındaki araca yolu vermek zorundadır. Burada kamyonet sürücüsü kendi sağındaki otomobil sürücüsüne yol vermek zorundadır. İlk önce otomobilin geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Yine bir başka soruda şekle göre sola dönüş yapmak isteyen bir numaralı motosiklet sürücüsü ne yapmalıdır arkadaşlar? Motosiklet sürücüsü ne yapıyor? Sola dönüş yapacağı için sağındaki ve karşısındaki araca yol vermesi gerekiyor. Ne yapacak? Geçiş hakkını kendi kullanmalıdır. Diğer araçların durmasını sağlamalıdır. iki ve üç numaralı araçların geçmesini beklemelidir. üç numaralı araca yol verip iki numaralı araçtan önce dönmelidir. Bu seçenekler içerisinde C seçeneğini işaretliyoruz arkadaşlar. iki ve üç numaralı araçların geçmesini beklemelidir cevabını vereceğiz. Yine bir diğer soruda şekildeki araçların geçiş hakkı sırası nasıl olmalıdır? Yine burada da motosiklet sürücüsü sola dönüş yapıyor. Sağındaki ve karşısındaki araca yol vermek zorunda. Biz iki nolu araçta isek sağımıza bakıyoruz. üç nolu araç bizim sağımızda. üç nolu aracın sağında bir araç olmadığı için üç nolu araç geçer. Sonra iki nolu araç geçer. Sonra bir nolu araç geçer arkadaşlar.